Yeri söktü.
<laughs>
Neyse yeni bir harita açtık.
Üf.
Şöyle gezelim azıcık.
Anam. Mbappe ne yapıyor?
Aa arkadaşlar. Ben daha demin daha ileride bir tane madene girmiştim.
Evet ya.
Derine kadar kazmıştım. Burada bir tane ev var.
Şey yapsam olur mu? Bir tane ev var, Allah Allah.
Evet arkadaşlar, gidelim eve bakalım bakalım güzel mi?
Bakalım bakalım güzel. Bakalım bakalım.
Arkadaşlar
Bitmellah deyip başlıyoruz. Uy.
böyle bir yer var. Yatak odası diye bir yer var, yukarıyı gösteriyor.
Allah Allah.
Oha, bayağı güzel yapmışlar kim yaptıysa.
Allah Allah.
Sandıkta bir şey var mı?
Allah Allah.
Arkadaşlar ben şu eseri dövüp geliyorum.
Allah Allah.
Arkadaşlar şiddet içermemektedir.
<laughs> Arkadaşlar size şimdi mistik bir soru sorayım mı?
Sor.
E dışarı çık.
Ne?
Dışarı çık.
Hı.
Çık çık. Git aşağı doğru.
Gittim.
O şeyi bulana kadar gideceksin. Bir tane bir şey var.
Domuz gibi bir şey var oğlum.
Ya hayır ya, olmuyor ki ya. Yok yok boşver. Ben soruyorum.
Ne? Sor.
Deve ya. Kaç saattir?
He?
Anladınız.
Devenin arkadaşlar diyor ki şeyi kaç santim?
Şeyi.
Bilenler yoruma yazsın lütfen.
<laughs> Bilenler. Bir de dinozorun.
Metreyle öl. Oha kanka, ölmüş dinozoru nereden bileceğiz?
<laughs>
Sandık odası diyor.
Bilenler bilir.
He, sandık odası yapmışlar.
Taş devrinde yaşayanlar bilir oğlum.
Ya sus bir ya, mutfak diyor. Girelim bakalım ne varmış.
Arkadaşlar burada kendisi evi hiç yapmadı. Size faka attırıyor. Fak atıyor. Okey. İnanmayın buna. Ya şunu yirmi abone yapın ya.
Arkadaşlar lütfen ya elli dört elli beş abone olun.
Garibanı sevindirmek sevaptır lo. Yani.
Arkadaşlar yanımdaki şeyi anladınız siz. İ T.
İte yok hiç. Tamam. <laughs> İte çok güçlü. <laughs>
Ee, yetmiş dört abonesi var.
yetmiş bir.
yetmiş dört değil miydi?
yetmiş bir oğlum. Kanka kör gözüne tükürüyor. Oha çakmak çıkarıyor. Oha. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar şiddet içermiyor. Arkadaşlar burası da madenmiş galiba, aşağıya yerin dibine iniyor.
Arkadaşlar kendisi açmadı. Hiçbir şekilde.
Ya bak çocuk var ya, bak seni çok seviyorum canım arkadaşım benim.
Hashtag kurgu değildir.
Aa böyle bir yerler yapmışlar.
<laughs> Bir yerde.
Aa ya. Ee, çubuk var.
Çubuk var.
Oha yedi altı. Ametist Blue.
Amatist bloğu. Am Amatist parçası.
üç altmış dört demir.
altmış dört değil.
Bakır kütlesi on beş.
Oğlum altmış dört stek mi?
Lapis on sekiz.
Ay bir stek var pardon.
Oo. Çöktüm yerime.
Oğlum sen burada Brawl Stars videosunu çekiyorsun. Sen ismini Minecraft Bobby Pro.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir yer. Oo.
Arkadaşlar burada kendisi kasmadık, kurgu değildi.
Arkadaşlar aşağıya doğru da bile.
Bizde kurgu kurgu olmuş bak o.
Ya sus lan.
Üf.
Arkadaşlar aşağıya doğru da bile gidiyorum.
Allah Allah. Alarmmış ya.
Size bir ince bir detay ver, detay vereyim mi?
Glima ay.
Arkadaşlar size ince bir detay vereyim mi?
Lan ya kaçırdım pozisyonu sikim gibi.
Arkadaşlar size bir e, ipucu vereceğim. E, ben Minecraft oynuyorum, bir de e, YouTube videosu çekiyorum.
Eee. E, Allah Allah.
Yok.
Öyle miymiş ya? <laughs>
Yok.
Ben
Arkadaşlar bu arada ben altını buradan buldum. Fazla aşağıda değil yani. Şaka. Arkadaşlar yanındaki push da şey oynuyor, P E S.
Oğlum kaç pozisyonu bak bak.
Ya sus lan.
Ya yüz direkten dönüyor ya. Pes oynayanlar gibi.
Ya.
Kara gümrük yani. Polis. Polis beni arıyor.
Eserin şeyi yanıyormuş arkadaşlar, mum gibi. Oha.
Ne çok komik. Ha, ha.
Oha arkadaşlar eserin şeyi varmış.
Ya ya.
Arkadaşlar bu arada bakın ne var burada.
Ya oğlum zaten sinirim bozuk.
Biz burayı bence ev yapalım.
Sinirim bozuk.
Senin sinirini çok severim ben.
İsrail takımına üç bir yenildik Beşiktaş.
Evet, Peach İsrail.
Ya bir de sinir sinirim.
Arkadaşlar İsrail skin.
Ne diyorsun, tövbe tövbe. Bal yiyecek.
Hayır arkadaşlar öteki anlamda değil.
<laughs>
Arkadaşlar vallahi öteki anlamda değil. Telif yemeyeyim lütfen.
Ama telif yemezsin ki. Ha, kalak mısın?
Ya arkadaşlar şu yanındaki terbiyesiz gördüm.
<laughs> Ya kalak mısın dedim.
Sensin o.
Kalak mısın dedim.
Sen kalaksın.
Kalak ne demek biliyor musun?
Yo nereden bileyim?
Ben de bilmiyorum.
Mal niye söylüyorsun?
Kanka salaktı da. Bunu çevirmiştik kalak.
Kalaksın istersen.
<laughs>
Anlamını biliyorum.
Arkadaşlar eğer siz bu videoyu neden istiyorsunuz? Telefondan mı? Tabletten mi? T V'den mi? Bilgisayardan mı yazıyorum?
Arkadaşlar ee, size bir
Bu arada bu, e, bu videonun bu dakikasını izliyorsunuz. Yoruma herkes e, şey otuz altı santim yazsın.
e, abone olup ya ar, abone olup video like atmayı unutmayın.
<laughs>
Tamam mı?
Tamam mı? Bir
Ya arka, arkadaşlar emir olarak algılamayın bak.
şüpheli.
Bak seni
Üf, Abdülkerim Bardakçı demişken kardeşim.
vay canına.
Size beatbox yapayım mı?
Yap. Arkadaşlar sıçacak bakın. İyi izleyin.
Hayır bir dakika, Pepe'nin dedesi seslenmesi.
Pepe. Anne. Az sonra çarşıya gideceğiz.
Aman aradım. Bakın birazcık şey manası burada. Pepe anneni aradım.
Pepe ananı aradım.
Bunu ne arıyorum?
Çarşı.
Kalyane Kalyane Mbappe. <coughs> Helal.
Arkadaşlar yanındaki şahıs geberiyor. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı.
Ya bu kadar değildi. Buraya yarranın e, şey işte artı biri yazsın merak ediyorum.
Arkadaşlar terbiyesiz onu yazmayın.
Ha bir de dinozor.
Ee, videoyu beğenip kanalıma like atıp bildirim kanalım ya arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atın, e, bildirim bile bile
Kanalımın kanalıma kanalıma abone olun. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, şey
bildirim açmayı unutmayın.
şuna bir bok
Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.
çekiyor.